Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, denememize başlayalım. Uygurlarda görülen aşağıdaki mimari yapılardan hangisi İslami dönemde anıt mezar olan kümbetin temelini oluşturmaktadır demiş arkadaşlar. Uygurlarda görülen bu mimari yapı hangisidir? Stupadır arkadaşlar. Özellikle Türk Budist mimarisinde gelişen anıt mezardır stupa. İslamiyet'ten sonraki Türk türbe mimarisinin de temelini oluşturmuştur stupa arkadaşlar. Burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Edizev nedir? Bu da tapınakların bir bölümünde ayrı olarak inşa ediliyor. Çok katlı kule şeklindeki yapılardır. Bezeklik arkadaşlar. Bu da duvarları yoğun bir şekilde fresko tekniğiyle yapılmış bir mabettir. Kargu nedir? Bu da gözetleme kuleleridir arkadaşlar. Kurgan nedir? Bu da Türklerde mezara verilen addır. Burada cevabımız A şıkkı oldu. 2'ye geldik. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu mısralarıyla aşağıdaki savaşlardan hangisini tasvir etmiştir diyor. Aylardan Ağustos, günlerden Cuma, gün doğmadan evvel iklimi Rum'a, Bozkurtlar ordusu geçti hücuma, yeni bir şevk ile gülledi gökler, ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Arkadaşlar bu mısralar hangi savaşı tasvir etmiştir? Malazgirt Savaşı'nı arkadaşlar tasvir etmiştir. Malazgirt Savaşı biliyorsunuz ki Ağustos ayında Cuma günü yapılıyor ve iklimi Rum'a yani Anadolu'ya arkadaşlar yapılmış oluyor. Burada tasvir ettiği savaş Malazgirt Savaşı olacak. 3'e geldik. 13. yüzyılın ikinci yarısından itibaren Anadolu'da medrese ve camilerin taç kapılarında yapılan çifte minareler aşağıdakilerden hangisini sembolize etmektedir diyor arkadaşlar. Anadolu'da medrese ve camilerin taç kapılarında yapılan çifte minareler neyi temsil etmektedir? Neyi sembolize etmekteydi? Devleti arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı devleti olmuş olacak. 4'e geldik. Anadolu beyliklerinin de Osmanlı Devleti saflarında savaşması nedeniyle savaşlarından hangilerinde Haçlılara karşı Türk birliğinin sağlandığı söylenebilir demiş. Sırp sınırı 1. Kosova Niğbolu. Arkadaşlar 1. Murat'ın çağrısıyla birlikte Germiyanoğulları, Aydınoğulları, Saruhanoğulları, Menteşeoğulları gibi beylikler 1. Kosova Savaşı'nda ne yapacaktır? Arkadaşlar Osmanlı'nın yanında yer alacaktır ve Haçlı İttifakı'na karşı Türk Birliği sağlanmış olacaktır. Sadece 1. Kosova Savaşı'ndadır. Burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Oldukça önemli bir bilgidir. 5'e geldik. Aşağıdakilerden hangisi adaletnamelerde bidat olarak nitelenen taşra yöneticilerinin halktan zorla aldıkları kanun dışı vergilere verilen isimdir diyor. Arkadaşlar bu vergiye verilen isim nedir? Tekalifi şakkadır arkadaşlar. Taşra yöneticilerinin halktan zorla aldıkları kanun dışı vergilere verilen isimdir. Tekalifi şakka, burada cevabımız B şıkkı oldu.
6'ya geldik. Osmanlı Devleti'nde Acemi Oğlanlar Ocağı'nın asker ihtiyacının karşılanmasında hangisine başvurulmamıştır? Diyor. Esir pazarlarından satın alınan köleler başvuruluyor. Devşirme sistemi çerçevesinde toplanan gayrimüslim çocukları buna da başvurulmuştur. Kapıkulu ordusu mensuplarının çocukları buna da başvuruluyor. Savaşlarda elde edilen Hristiyan esirler buna da başvuruluyor. Savaşlarda yaralılık gösterip eşkinci tımarı hakkı elde edenler yoktur arkadaşlar. Eşkinci tımarı tımar sistemiyle ilgilidir. Kapıkulu ve Acemi Oğlanlar Ocağı'yla ilgisi bulunmamaktadır. Cevabımız o yüzden E şıkkı oldu. Bir diğer soruya geldik. Osmanlı Devleti'nde padişahın yabancı hükümdar ve imtiyazlı eyalet yöneticilerine gönderdiği mektupların kaydının tutulduğu defter hangisidir demiş. Arkadaşlar bu defteri biz name defterleri diyoruz. Bu da cevabımız C şıkkı oldu. Ruznamçe defterleri nedir? Bu da genel olarak arkadaşlar kurumlarda günlük gelişmelerin, gelir ve giderlerin kaydedildiği defterlerdir. Ahkam defteri nedir? Bu da divandan çıkan hükümlerin kaydedildiği defterlere verilen addır, genel addır arkadaşlar. Yani bunlar ahkam-ı muhimme, ahkam-ı ruz gibi isimleri vardır. Şehbenderlik defterleri ise bu da ticari faaliyetlerin kaydedildiği defterlerdir. Cizye defterleri ise eyaletlerde gayrimüslimlerden alınan cizye vergilerinin kaydının tutulduğu defterlerdir. Bu da cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bir diğer soruya geldik. Osmanlı Devleti'nde menzilhaneler amaçlarından hangilerini gerçekleştirmek için oluşturulmuştur diyor. Haberleşme, askeri lojistik, derbentlerin güvenliği demiş. Arkadaşlar menzilhanelerde gelen emirler doğrultusunda gerekli erzak en kısa sürede depo edilerek ordunun gelmesi bekleniyor ve askeri lojistik merkezi olarak da yer alınmış oluyor bu noktada. Menzilhaneler ayrıca haberleşme için de kullanılıyordu arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde merkezle idari birimler arasında haberleşmeyi sağlıyorlardı. Derbentlerin güvenliği ise arkadaşlar önemli geçit ve yolların, yani derbentlerin güvenliği arkadaşlar Derbent Teşkilatı tarafından sağlanmaktaydı. Menzilhaneler değil. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız da 1 ve 2 olmuş oldu. 9'a geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Edebiyatı'nda Siham Kaza eseriyle iz bırakan ve hicivleri nedeniyle 4. Murat döneminde idam edilen hiciv ustasıdır? Arkadaşlar bu ismimiz kimdi? Nefi'ydi. Nefi arkadaşlar Siham Kaza adlı eseri vardır ve hiciv, yani hiciv nedir? Eleştiri arkadaşlar. Eleştirileriyle ünlüdür ve 4. Murat döneminde arkadaşlar idam ediliyor. İlk başta söz veriyor padişaha, tamam padişahım yapmayacağım diyor. Ancak bir gün sonra yine hiciv ediyor. 4. Murat arkadaşlar artık dayanamayıp idam ettiriyor. Ona geldik.
Biraz geri alalım. Plevne Marşı'na konu olan Gazi Osman Paşa komutasındaki Plevne müdafası aşağıdaki savaşlardan hangisinde yaşanmıştır diyor. Tuna Nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı Büyük Osman Paşa Plevne'den çıkmam diyor. Arkadaşlar, Plevne Marşı'na konu olan Gazi Osman Paşa komutasındaki Plevne müdafası halk arasında 93 Harbi'ne yani 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'na arkadaşlar. Burada Osmanlı'nın Rus Savaşı'nda yaşanan şanlı bir savunma savaşıdır. Plevne arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Diğer adı da 93 Harbi'dir arkadaşlar. 11'e geldik. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda açılan kurumlarından hangileri devlete yönetici yetiştirmek için Tanzimat döneminde eğitime başlamıştır diyor. Mektebi Mülkiye arkadaşlar Abdülmecit, yanına yazıyorum Mecit diye. Abdülmecit döneminde yani Tanzimat döneminde açılan memur yetiştirme amaçlı okuldur. Memur yetiştirmek. Mektebi Marifi Aklam ise bu da Abdülaziz zamanında, yanına Aziz yazıyorum, döneminde yani Tanzimat döneminde yine açılan memur yetiştirmek için. Mektebi Marifi Adliye ise arkadaşlar bu da 2. Mahmut döneminde. 2. Mahmut döneminde memur yetiştirmek için açılıyor. Ancak Tanzimat dönemine tekabül etmiyor. O yüzden burada cevabımız ne olmuş oldu? 1 ve 2 olmuş oldu. Tanzimat döneminde Abdülmecit ve Abdülaziz, buna ek olarak 5. Murat'ta arkadaşlar Tanzimat döneminde padişahlık yapan isimler arasında yerine almıştır. Bir diğer sorumuza geldik. Yukarıdakilerden hangilerinin 2. Abdülhamit döneminde devletin bütünlüğünü korumak amacıyla uygulamaya konulduğu söylenebilir demiş. Hamidiye alaylarının kurulması, Mektebi Aşireti Hümayun'un açılması, Osmanlıcılık fikrinin resmi ideolojiye dönüşmesi demiş. 2. Abdülhamit döneminde kurulan arkadaşlar Hamidiye alayları Ermeni çetelerinin ayrılıkçı hareketlerine karşı doğudaki aşiretleri silahlandırmak yoluyla devletin bütünlüğünü korumak amacına hizmet etmekteydi. Bunu aldık. Yine 2. Abdülhamit döneminde Mektebi Aşireti Hümayun ile aşiret reislerinin çocukları alınarak çocukların Osmanlı Devleti'ne sadık olarak yetiştirilmesi amaçlanmıştır. Devletin bütünlüğünü korumak için gerçekleştirilen Osmanlıcılık fikri 2. Abdülhamit döneminde değil, Tanzimat döneminde devletin resmi ideolojisi olmuştur. 2. Abdülhamit döneminde ümmetçilik anlayışı hakimdir. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız da 1 ve 2 olmuş oldu. Bir diğer soruya geldik. Osmanlı Devleti'nde meşrutiyetin ilanında cemiyetlerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Genç Osmanlılar, Vatan ve Hürriyet, İttihat Terakki.
Bakıldığı zaman Genç Osmanlılar Cemiyeti 1. Meşrutiyet'in ilanında, İttihat Terakki Cemiyeti ise 2. Meşrutiyet'in ilanında etkilidir. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti arkadaşlar 1905'te Şam'da kuruluyor. 1907'de İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katılarak faaliyetine son verdiği için Meşrutiyet ilanında etkili olmayacaktır. O yüzden burada cevabımız ne olmuş oldu? 1 ve 3 olmuş oldu. Yukarıdakilerden hangilerinin İkinci Meşrutiyet döneminin kültürel hayatını etkilediği söylenebilir demiş. Türk Yurdu, Sebilür Reşat Tercümanı Ahvali vermiş. Burada bakıldığı zaman Türk Yurdu dergisi 1911 senesinde yayın hayatına başlamıştır. Arkadaşlar. Sebilür Reşat ise 1908 senesinde yayın hayatına başlamıştır. Tercüman Ahval ise 1860 döneminde Tanzimat dönemine tekabül etmektedir. Tanzimat döneminde. Bunu alamadık, o yüzden 2. Meşrutiyet döneminde Türk Yurdu ve Sebilür Reşat kültürel hayatını etkilemiştir. 2. Meşrutiyet döneminin, o yüzden cevap burada D şıkkı olmuş oldu. 15'e geldik. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili aşağıdaki anlaşmalardan hangisini İtilaf Devletleri tanımadıklarını ilan etmişlerdir? İtilaf Devletleri arkadaşlar Brest-Litovsk Anlaşması'nı tanımamışlardır. Brest-Litovsk Anlaşması Sovyet Rusya ve İttifak Devletler arasında yapılıyor ve bu anlaşmayla Sovyet Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiş oluyor. Ancak İtilaf Devletleri Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda bu anlaşmayı tanımadıklarını açıklamışlardır. Cevabımız burada D şıkkı olmuş oldu. 17'ye geldik. 16'ya geldik pardon. Biraz geri alalım. 15 Ocak 1920'de Kastamonu'da miting düzenleyerek İtilaf Devletleri'nin başkanlarının eşlerine Türk milletinin kadınlı erkekli savaşlarda can vermeyi asla düşünmeyeceğini, eğer silah ve cephanemizin bulunmadığına ümit bağlanıyorsa düşmanları tırnaklarımızla boğacağımızı ve gerekirse toprağın üstünde şerefsiz yatmaktansa toprağın altında kahramanca yatmayı tercih edeceğimizi bildiririz telgrafını çeken cemiyet hangisidir demiş. Arkadaşlar bu telgrafı çeken cemiyet kimdir? Müdafaa-i Hukuk Kadınlar Şubesi'dir. Burada cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu değerli dostlar. 17'ye geldik. Milli mücadele hazırlık döneminde alınan yukarıdaki kararlardan hangileri hem bağımsızlık hem de ulusal egemenlik mücadelesinin beraber yapılacağının ortak ifadesidir demiş. Milletin istiklalini milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Kuvayi milliyi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir demiş. Burada bakıldığı zaman milletin istiklalini, milletin azim ve kararı kurtaracaktır kararının ilk bölümü bağımsızlıkla alakalıdır. İkinci bölümü ulusal egemenlikle alakalıdır.
Kuvayi Milli etkin arkadaşlar. Milli iradeyi hakim kılmak esastır kararının ilk bölümü direniş örgütlerini güçlendirmek yoluyla bağımsızlıkla ilişkilidir. İkinci bölüm ise milli iradenin yönetimde hakim kılınması, yani ulusal egemenlikle ilişkilidir. İkisini aldık. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Sadece bağımsızlıkla alakalıdır. O yüzden bunu alamadık. Bize hem ulusal egemenlik hem de bağımsızlığı soruyor. Cevabımız 1 ve 2 oldu. 18'e geldik. Osmanlı hükümeti Kuvayi Milliye ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni etkisiz kılmak için yapılarından hangilerini devreye sokarak desteklemiştir? Kuvayi Muhammediye, Kuvayi Seyyare, Kuvayi İnzibatiye demiş. Kuvayi Muhammediye İstanbul hükümeti tarafından organize edilen Anzavur ayaklanmasının diğer adıdır. Yanına yazıyorum. Anzavur ayaklanmasının diğer adıdır. Kuvayi İnzibatiye ise yine İstanbul hükümeti tarafından görevlendirilen arkadaşlar bir milli mücadele karşıtı isyandır. Bu ikisini aldık. Kuvayi Seyyare ise Çerkez Ethem kuvvetlerine verilen isimdir. Burada bunu alamadık. İstanbul hükümeti tarafından değil. O yüzden burada cevabımız 1 ve 3 oldu. 19'a geldik. Mustafa Kemal'in milli mücadelenin ilk yıllarında Anadolu'da dolaşırken İstanbul'dan gelen gazeteler içerisinde Peyami Sabah'ta bir fıkrasını okuyarak aleyhimize yazıyor ama güzel yazıyor diye andığı milli mücadele karşıtı yazar hangisidir demiş. Arkadaşlar bu ismimiz kimdir? Refik Halit Karay'dır. Refik Halit Karay Peyami Sabah'ta yazardır ve Mustafa Kemal aleyhimize yazıyor ama güzel yazıyor sözünü söylemiştir Refik Halit Karay için. Bir diğer soruya geldik. Kurtuluş Savaşı'nda Fransa savaşlarından hangilerinden sonra Ankara'ya temsilci göndererek barış teşebbüsünde bulunmuştur diyor. Birinci İnönü, İkinci İnönü, Sakarya. Kurtuluş Savaşı'nda biliyorsunuz ki Fransa ilk başta Anadolu'yu İkinci İnönü Savaşı'nda boşaltma kararı alıyor. Ancak Kütahya Eskişehir Savaşı sonucu vazgeçiyor. İkinci İnönü Savaşı'nda bir barış teşebbüsünde bulunuyor. Daha sonra Sakarya Savaşı'nda yine arkadaşlar ne yapacak? Ankara Antlaşması'yla tamamen Anadolu'yu boşaltmış olacak. Birinci İnönü Savaşı'nda yoktur. Cevabımız 2 ve 3 olmuş oldu. Aynı şey İtalya için de geçerli arkadaşlar. İtalya ve Fransa 2. İnönü ve Sakarya Savaşları'nda Anadolu'yu boşaltma kararı alıyorlar. Türkiye Devleti'nin başkenti Ankara şehri, Türkiye Devleti'nin başkenti Ankara şehridir. Anayasalarından hangilerinde yer almıştır diyor arkadaşlar. Türkiye Devleti'nin başkenti Ankara şehridir maddesi 24 ve 61 Anayasasında yer almıştır. 21 Anayasasında yoktur. Daha çünkü 1923'te başkent yapılıyor. 13 Ekim 1923'te. Burada cevabımız ne oldu? 24, 61 buna ilave olarak 82 Anayasasında vardır. Burada cevabımız 2 ve 3 oldu. Bir diğer soruya geldik. Okul istemiyorsunuz. Halbuki millet onu istiyor. Bırakınız artık bu millet, bu vatan evladı yetişsin. Millete okul gereklidir sözleriyle Mustafa Kemal aşağıdaki inkılaplardan hangisinin gerekliliğini savunmuştur diyor. Arkadaşlar Mustafa Kemal bu sözleriyle Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla medreselerin kapatılmasına tepki gösterenlere karşı kanunu savunmuş oluyor. Burada cevabımız C şıkkı Tevhid-i Tedrisat olmuş olacak. Bir diğer soruya geldik. Hangileri Takriri Sükun döneminde yapılan inkılaplar arasında yer almaktadır demiş. Bakıldığı zaman Takriri Sükun dönemi arkadaşlar 25-29 arasıdır. 1925-29 arasıdır. Bu tarih aralığını lütfen unutmayınız. Burada bakıldığı zaman bu çerçevede kılık kıyafet, şapka, tekke zaviyeleri vermiş. 25 Kasım 1925'te şapka kanunu kabul ediliyor biliyorsunuz. Tekke zaviyeler kapatılmış oluyor. Bu ikisi arkadaşlar 25'te. Kılık kıyafet kanunu ise 34'tedir. 34'tedir. O yüzden bunu alamayacağız. Cevabımız da 2 ve 3 olmuş oldu. 24'e geldik. Hangileri Türkiye'nin oluşumunda rol aldığı sözleşmelerdendir? Kellogg Paktı, Sadabat Paktı, Ahali Sözleşmesi demiş. Bakıldığı zaman 1937'de Sadabat Paktı, 37'de, 1930'da Ahali Sözleşmesi arkadaşlar. Yunanistan'la yapıyoruz. Türkiye'nin oluşumunda rol oynadığı dış politik gelişmelerdir. 1928'de Briand-Kellogg Paktı'nın oluşumunda Türkiye yer almamış, davet üzerine üye olmuştur. Arkadaşlar bunu alamadık, o yüzden cevabımız da 2 ve 3 olmuş oldu. 25'e geldik. Hangileri 20. yüzyıl başlarında kurulan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile ilgilidir? ÇK, kolektifleştirme. Arkadaşlar Bolşevizm. Bakıldığı zaman ÇK Bolşeviklerin gizli eli kanlı örgüt arkadaşlar. Bu vardır. SSCB ile ilgilidir. Kolektifleştirme ise bu da Stalin döneminde uygulanan küçük toprakların devlet zoruyla makinelerle donatılmış büyük çiftliklere dönüştürülmesi olayıydı. Bolşevizm ise arkadaşlar Rusya İşçi Partisi'nde fikri bölünme sonucunda Lenin yanlısı bir gruptur. Bunu da aldık. Karşıt görüş ise Menşeviklerde hatırlayacağınız üzere. Bu da cevabımız ne olmuş oldu? E şıkkı olmuş oldu. 26'ya geldik.
İkinci Dünya Savaşı'nın sonucu olarak topraklarından hangilerinde sosyalist ve kapitalist olmak üzere farklı rejimlere dayalı iki ayrı devlet kurulmuştur diyor. Bakıldığı zaman Vietnam, Almanya, Kore'yi vermiş. Burada sadece Almanya ve Kore değerli dostlar. İkinci Dünya Savaşı'nın sonucu olarak Rusya ve Amerika ele geçirdikleri bölgelerde kendi yanlısı rejimler oluşturmuşlardır. Doğu Almanya ve Kapitalist Federal Almanya biliyorsunuz. Kuzey Kore ve Güney Kore. Bunlar nedir arkadaşlar? İki farklı devlet kuruluyor farklı rejimlerde. Vietnam ise Hindi-Çin'i Savaşı'ndan sonra ikiye bölünmüştür. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra değil. Bunu alamadık. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu. Son sorumuza geldik. Yukarıdakilerden hangilerinin Türkiye ekonomisinde azınlıkların etkinliğini azaltma amacına da hizmet etmiş olduğu söylenebilir? Varlık vergisi 6-7 Eylül olayları Tahkikat Komisyonu. 1942 varlık vergisi uygulaması azınlık tüccarları hedef alan ve savaş yıllarında haksız kazançla da daha da güçlenen azınlıkların etkinliğini kırma amacına da hizmet etmekteydi. Bunu aldık. Kıbrıs gerginliği dolayısıyla 1955'te 6-7 Eylül olayları yaşanıyor. Arkadaşlar, Atatürk'ün evinin bombalanması konusuyla ilgilidir. Bunu da aldık. Tahkikat Komisyonu 1960'ta Adnan Menderes döneminde demokrat milletvekillerinden oluşan ve muhalefet ile basın faaliyetlerini araştırmak için kurulan meclis komisyonudur. Burada 6-7 Eylül olaylarında Türkiye'nin ekonomisinde azınlıkların etkinliğini azaltma amacı taşıyor. Çünkü bakıldığı zaman bu dönemde İstanbul'da azınlık malların yağmalanması olayı sonucunda binlerce Rum Yunanistan'a göç edecek ve bu sayede azınlıkların ekonomideki etkinliği kırılmış olacak. O yüzden aldık bunu. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki denemelerde görüşmek ümidiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.